Selamün aleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda hz. Mehdi kimdir? Hz. Mehdi'nin fiziksel özellikleri nelerdir? Hz. Mehdi'nin alametleri nelerdir? Bunları sizlere sahih hadislerden topladığım bilgilerle dilim döndüğünce anlatacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Dostlar, bir de hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup videomu beğenip videoma yorum yaparsanız videom milyonlarca kişinin izlenmesi için önerilir. Siz de bu sevaba vesile olun. Videoyu beğenin, yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Milyonlarca kardeşimiz bu videolardan istifade etsin sizler vesilesiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Mehdi sözlükteki anlamı doğru yolu bulmak demektir. Rehberlik etmek olan demektir. Mehdi kıyametin kopmasına yakın yeryüzüne gelecek, yani yeryüzünde olacak ve Allahu Teala'ya inanan müminlere yol gösterecek kişidir. Hazreti Mehdi yeryüzüne adaleti getirecek, insanların hidayete ermelerine vesile olacaktır. Peki Hazreti Mehdi kimdir? Özellikleri nelerdir? İslam dinine göre bazı alametler gerçekleşmeden kıyamet kopmayacaktır. Bu alametlerden biri de Hazreti Mehdi'nin gelmesi ve Allah'a iman eden herkesi hidayete erdirmesidir. Beklenen büyük ve küçük kıyamet alametlerinin bazılarının gerçekleşmesi ahir zamanda olduğumuzu, Hazreti Mehdi'nin yakın zamanda geleceğini işaret etmektedir. Fakat ne zaman geleceği kesin olarak bilinmemektedir. Hazreti Mehdi'nin özellikleri nelerdir? Hazreti Mehdi'nin gelişi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed tarafından müjdelenmiştir. Mehdi geldiğinde yeryüzündeki tüm bozgunculuk sona erecek, kötülükler ortadan kalkacak, pek çok insan Allah'ın varlığını ve birliğini kabul edecektir. Hazreti Mehdi dünyaya adalet, barış ve huzur getirecektir. Hazreti Muhammed Mehdi'nin fiziksel özelliklerinden bahsetmiştir. Peygamber Efendimiz'e göre Hazreti Mehdi güzel bir yüze, açık bir alına ve ince bir buruna sahiptir. Ayrıca alnında küçük bir iz de bulunmaktadır.
Hz. Mehdi'nin geliş alametleri ise kıyametin kopmasından önce gerçekleşecek bir diğer alamet de Yecüc ve Mecüc isimli varlıkların ortaya çıkmasıdır. Bu varlıklar Hz. Mehdi gelmeden önce kötülüklerin yayılmasına sebep olacaktır. Hz. Mehdi yeryüzüne adalet getirmek için büyük ve şanlı bir ordu kuracaktır. Onun gelmesine yakın dünyada bozgunculuk artacak, kötülükler çoğalacak, insanlar birbirine düşmanlık besleyecek ve masum insanlar zulme uğrayacaklardır. Hz. Mehdi kurduğu bu büyük ve şanlı orduyla kötülüklerle baş edecektir. Hz. Mehdi dünyada tam 7 yıl boyunca hüküm sürecek ve Mezopotamya'daki kafirlere savaşacaktır. Peki <clears throat> dostlar, Hz. Mehdi ile ilgili hadisler nelerdir? Bunları da sizler için araştırdım. Hz. Mehdi'nin gelmesiyle ilgili bazı hadisler bulunmaktadır. Bu hadisler şöyledir. Çok karanlıklı ve şiddetli bir kısım fitneler gelir derken fitneler birbirini takip eder. O kadar ki bu ehli beytimden Mehdi denilen bir zat çıkıncaya kadar devam eder. Sen ona ulaştığında tabi ol ki hidayette olanlardan olasın. Sizden kim o güne yetişirse karlar üzerinde emekleyerek de olsa ona katılsın. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin isimlendirdiği gibi mutlaka benim oğlum Seyit'tir. <clears throat> Yakında onun soyundan Nebinizin adıyla adlandırılan bir adam çıkacak. Ahlakında ona, yani Hazreti Peygamber Efendimiz'e benzeyecek. Ama yaratılışında beden ve cisim özelliklerinde ona benzemeyecektir. Dalalete davet edilecek. İşte sen o gün bir halife gördüğünde ağacın kökünü ısırarak da olsa ölünceye kadar ona koş. Bazı hadislere göre de Hz. Mehdi'nin Peygamberimiz Hz. Muhammed'in soyundan geleceği rivayet edilmektedir. Fakat bazı rivayetler Hz. Mehdi'nin Hz. İsa'dan başkası olmadığını Dünyaya iyilik ve güzellik getirecek kişinin Hz. İsa olduğunu rivayet etmektedir dostlar. Sizler ne düşünüyorsunuz Hz. Mehdi hakkında? Ben de sizlerin düşüncelerini çok merak ediyorum. Ben Mehdi konusunu yaklaşık bir 5-6 senedir araştırıyorum. Yani <clears throat> inanıyorum ki benim gibi çok kardeşim Hz. Mehdi'yi merak ediyor. Hz. Mehdi'nin yeryüzüne yakın bir zamanda geleceğine inanıyor. Sizler de yorumlarda belirtin bildiklerinizi. Sağlıcakla kalın.